Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Profesör Doktor Sibel Alper, dermatoloji uzmanıyım. Size bugün kısaca güneş ve deriden söz etmek istiyorum. Tam sezonun popüler konusu. Güneşten bilinçli yararlanmak deyince en önemli iki konu. Birincisi deri yaşlanması, İkincisi deri kanserleri. Deriyi yaşlandıran en önemli faktörlerden biri ultraviyole ışınları, yani güneş ışınları. Yapılan çalışmalar göstermiş ki yıl boyu cildinize uygun, doğru faktörlü bir güneş koruyucu kullandığınızda yaşlanma etkilerini %25 azaltabiliyorsunuz. Onun dışında tabii deri kanserleri çok önemli. Biz deri için önemli bir ifade kullanıyoruz. Deri bir fil gibidir, hiç unutmaz. Dolayısıyla çocukluktan itibaren karşılaştığımız ultraviyolenin etkileri hücreyi hasarlayarak, DNA'sını bozarak yıllar sonra 40'lı 50'li yaşlardan sonra bize güneş lekeleri ve deri kanseri olarak dönüyor. Dolayısıyla size önerim mutlaka yaz sezonundan önce bir deri muayenesi yaptırmanız, özellikle benlerinizi muayene ettirmeniz, risk konusunda dermatoloğunuzdan bilgi almanız ve yine uygun güneşten koruyucuyla güneşten bilinçli yararlanmamız. Biliyorsunuz derimiz için D vitaminine de ihtiyacımız var. D vitamini deri kanserlerini de önlüyor. Ama ülkemizde özellikle güneyde 12-1 arasında 15-20 dakika bu vitamin sentezi için yeterli. Bunun dışındaki saatlerde öğle saatlerinde gölgede olmak, onun dışında da yine yaz aylarında özellikle açık tenliyseniz 50 faktör, daha koyu tenliler için 30 faktörlü güneş koruyucu kullanmak çok doğru olur. Güneş koruyucunuzu çıkmadan yarım saat önce sürüyorsunuz, 3 saatte bir yeniliyorsunuz. Çoğu suya 40 dakika dayanıklı. Miktar da önemli. Yüz için bir çay kaşığı kadar yeterli oluyor. Dolayısıyla hem tatillerimizi keyifli yapalım, güneşten bilinçli yararlanalım, hem de cildimizi güneşin zararlı etkilerinden koruyalım.